Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine doğada çok güzel bir canlı buldum. Bunun ne olduğunu, nasıl bir canlı olduğunu gelin hep birlikte inceleyelim. Bakın şimdi böyle güzelce tuttuğum çöpe sarıldı. Kafa kısmı yılana benziyor. Evet, dil çıkarma şekli falan. Arkadaşlar oluklu kertenkele mi diye düşünüyorum. Fikri olan var mı? Fikri olan var mı? Aşağı düşmeden umarım tekrardan şey yapalım. Almaya çalışacağım. Evet. Aldım tekrardan. İnşallah atmaz kendini. Şimdi oluklu kertenkele mi değil mi onu inceleyelim birlikte. Birazcık şöyle netleştirebilirsek. Bakın şu kenar kısmında bir çukur çizgi gibi bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki oluklu kertenkele, belki yılan. Şöyle kafa kısmını da çekmiş olayım. Bilgisi olan arkadaşlar yorumlara yazabilir. Bakın görüyor musun? Şurada kafasından bir tık geride bir çizgi var arkadaşlar. Az önce arkadaşlar dilini de çıkardı böyle. Yılan gibi yani bildiğiniz. Belki de yılan yani kertenkele de o şekilde yapıyor. Bakın. Evet, doğada böyle canlılar. Evet, dilini çıkardı derken devam ediyor arkadaşlar yine aynı şekilde hayvan. Ben onu düşürmek istemiyorum. Şöyle size göstereyim hem. Bakın tam şu an net görünüyor. Görüyor musunuz? Şu an net görünüyor. Şu kafasından bir tık geride bir çukurluk var. Belki de bir yılan yavrusu arkadaşlar. Onu da bilmiyorum. İlk defa karşılaştım. Ben bir şey sandım arkadaşlar öncelikle. Bir tırtıl gibi bir şey sandım ama ayaklarının olmadığını görünce görüyor musunuz? Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Evet, doğada böyle şeylerle karşılaşma olasılığınız çok yüksek. Ben de onu böyle sizlere göstermek için düşecek. Sarılıyor. Evet, hop gidecek yine devam ediyor. Kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Onu alalım tekrardan ve devam edelim çekimimize. Sonrasında doğaya serbest bırakacağız tekrardan. Fazla yormayalım canlıyı. Küçük çünkü. Evet. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha belki gözleri bile açılmamıştır.
Arkadaşlar hepinize sevgilerimle hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın. Doğada böyle, evet, dilini <laughs> çıkarıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Sardı kendini düşmemek için. Doğada böyle canlılarla her zaman karşılaşamayabiliriz. Binde bir denk gelebilir ama gördüğünüz gibi kendini sardı canlı. Hoşça kalın arkadaşlar. Doğayla, aşkla, sevgiyle kalın. Evet, şu kafa kısmı tekrardan aşağı doğru alacak olduk ve gitti. Gitsin bakalım. Yolu açık olsun. O gideceği yeri bilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kafa kısmı bu şekilde arkadaşlar. Canlının şu an gözü bile neredeyse. Bakın şu kısmını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu yan kısmında çizgi var gibi. Kertenkeleye de benziyor oluklu. Ama ne olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel canlıyı da artık rahat bırakalım ki yaşamına devam etsin doğada.